26 Mayıs 2023. Bugün de artık kendimize bir güzel vakit ayıralım. Hak ettik. Uzun bir süredir kıştan, yazdan, bahardan, sonbahardan çalışıyorduk. Değerli arkadaşlarımızla buluştuk. Güzel bir gece geçirmeye karar verdik. Bütün insanlara da tavsiyemiz budur. Çalışalım bey gibi, yiyelim bey gibi, yaşayalım bey gibi. Biz kendimiz kendi işimizin beyi olalım, kendimizin beyi olalım. Artık başka beylerden medet ummayalım. Başka beylerin, ağaların, paşaların, kralların, padişahların varlıklarını tarihin derin çöpüne doğru iktirelim. Hayatımızdan da çıksın, geleceğimizden de çıksın. Teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.